Evet dostlar, gördüğünüz gibi e, hali hazırda bir dört aylık bir banımız bulunuyor. Bu banımızı nasıl kaldırabileceğimizi videonun içerisinde gösteriyoruz arkadaşlar. E, buradaki sizlere ispat niteliğinde olması açısından bu ekranı gösteriyoruz. E, videoyu sonuna kadar izleyin. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Valorant'taki hwid banımızı, yani bilgisayar banımızı, kısacası VAN yüz elli iki, Val beş gibi hataları ortadan kaldıracak bir spoofer'ı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden hilemize geçelim. Öncelikle arkadaşlar açıklama kısmında vereceğim unixchess nokta com web sitesine girişinizi yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar ürünlerimiz kısmına göz atabilirsiniz. Aynı zamanda buradan biraz sayfayı aşağı sürükleyerek buradan hilelere göz atabiliyorsunuz arkadaşlar. Hwid Spoofer hilemizi buluyoruz ve basıyoruz arkadaşlar. Hwid Spoofer sayfamıza geldik başarılı bir şekilde. Burada hemen satın al diyerek direkt paketlerimizin olduğu kısma geçebilirsiniz. Ee, burada işte neden Unix hilelerini kullanmanızı söylediğinden bir açıklama yazısı bulunuyor arkadaşlar. Okuyabilirsiniz. Kesinlikle faydalı yazılar bulunuyor. Şimdi arkadaşlar burada paket alırken hangi paketi tercih etmeliyiz? Ee, sizlere bundan bahsedeceğim. Bronz paket şu anda arkadaşlar bir aylık. Ee, bunun yakın bir zamanda tek kullanımlık olması düşünülüyor arkadaşlar. Şu anda, e, bir aylık şekilde alabiliyorsunuz ve içerisinde permanent, yani kalıcı spoof işlemi de bulunuyor. E, fakat şöyle bir durum var. Mesela bir ay sonra hile açtınız ve ban yediniz arkadaşlar ve süreniz de bitti. Bronz paketli olan süreniz bitti. E, tekrardan arkadaşlar hile, e, spoof kullanamıyorsunuz. Spoof kullanamadığınız için de VAN yüz elli iki hatası devam ediyor. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Mesela, e, silver paket veya gold paketten örnek vereyim. Gold paket satın aldınız diyelim. Şu şekilde burada gördüğünüz gibi, e, istediğiniz zaman hile kullanabiliyorsunuz. Hile kullanabildiğiniz zaman da, hani ban yediğiniz zaman da tekrardan gelip spoof yapabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar ömür boyu son-, sonsuz bir şekilde spooflu bir şekilde gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir oyundan ban yemiyorsunuz bu sayede. Ee, aynı zamanda şöyle ürünlerimiz kısmına gelelim arkadaşlar. Valorant kısmına geliyorum. Bakın size Valorant hilesini göstereceğim. Valorant hilesini hemen satın alıyoruz. Burada arkadaşlar bronz paket, örnek veriyorum. Bronz paketi almak istiyoruz. Bir aylık deneyeceğiz hileyi. Satın alıyoruz. Sonrasında burada gördüğünüz gibi Slowfer linki bulunuyor. Yani Slowfer ekstradan Slowfer bulunuyor. Yani buradaki Spoofer arkadaşlar Valorant hilesiyle beraber aldığınız zaman indirimli bir şekilde geliyor. yüz yetmiş liraya düştüğünü görebilirsiniz. Burada iki yüz lira arkadaşlar. Kapatıyorum. Ee, ben bu videoda gold paket aldığım için gold paket sizlere göstereceğim. Gold paketi, fakat sizler de denemelik olarak bronz paket almak istiyorum derseniz bronz paket alabilirsiniz. Satın al diyorsunuz. Özel kurulum seçerseniz de şu anda gördüğünüz gibi zaten iki yüz elli liradan bir indirim bulunuyor slow paket bir aylık süreçte. Özel kurulum seçerseniz de bilgisayarınıza bağlanıp yetkili ekip sizler için kurulum gerçekleştiriyor. Şimdi satın al dedikten sonra buraya bilgilerinizi girip işte satın alma ekranına geçebilirsiniz. Bu arada Shopier aracılığıyla satın alım yaptığınız için herhangi bir şekilde güven açısından tereddüt etmenize gerek yok arkadaşlar. Herhangi bir şekilde herhangi bir şekilde dolandırılma söz konusu olamaz. Shopier üzerinden alıyorsunuz. Aynı zamanda, e, alıcı bilgileri kısmına e-posta adresinizi doğru girmeniz kesinlikle ve kesinlikle önemlidir. Çünkü program e-posta adresinize gönderiliyor. E-posta adresinizi veya burayı hepsini doldurduktan sonra işte ödeme işlemlerine geçiyorsunuz. İşte kart bilginizi girdikten sonra ödemenizi yapıyorsunuz ve çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ee, şöyle kapatıyorum. Satın alım yaptıktan sonra arkadaşlar sizlere bir program gönderiyorlar ve bu program içerisinde de, e, hilenizin size verilen bilgiler oluyor. Bu bilgilerden e-posta adresiniz oluyor. Şöyle açalım programımızı. Pardon, yanlış oldu. Yönetici olarak açıyorsunuz arkadaşlar programı. Evet, programımızı çalıştırdık. E-mail kısmına satın alım yaparken ki girdiğiniz e-mail adresinizi giriyorsunuz. Key kısmına da arkadaşlar mail adresinden sizlere verilen key şifreyi giriyorsunuz. Sonrasında, e, login diyeceğiz. Gördüğünüz gibi login işlemi giriş başarılı dedi. Tamam diyoruz. E, hile yükleyicisi çıktı. Burada satın aldığımız paketleri görüntüleyebiliyoruz. Benim satın aldığım paket hwid Spoofer ve Permanent şeklinde olduğu için burada gördüğünüz gibi çarpı yazmıyor. Diğerlerinde çarpı yazıyor çünkü satın alım yapmadım onları. Sadece hwid Spoofer bulunuyor. Tik tıkı tıklıyoruz arkadaşlar. Sonrasında load diyoruz ve bu hileyi şu anda yüklüyor. Biraz bekliyoruz. Yükleme başarılı diye bir ekran geldi. Uyarı ekranı geldi. Tamam diyoruz. Bu ekranda arkadaşlar gördüğünüz gibi serial numaraları, numaraları yazıyor. Bu serial numaraları sizin bilgisayarınızın kayıtlı olduğu I D numaraları oluyor arkadaşlar. Ve Valorant gibi oyunlar bu I D numaralarına ban atıyor. Bu yüzden arkadaşlar, e, bu bilgileri, verileri değiştirmemiz banımızın kaldırılmasını sağlıyor. Bunu nasıl yapıyoruz?
Unixes hwid Spoofer sayesinde Disk Drives, BIOS, Network ve diğer bütün H W I D sistemleriniz, H W I D donanımlarınız arkadaşlar burada spooflanıyor. Bu sayede banınız kalkıyor dediğim gibi. VAN yüz elli iki, Val beş gibi hatalar alıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle bu spoofer'ı kullanın. Ee, Valorant için geçerli değil. Metin iki, Apex Legends, Fortnite gibi birçok oyun için geçerli bir hile arkadaşlar. Ona da söylememde fayda var. Ee, buradan e, hileyi kullanmadan önce, spoofer'ı kullanmadan önce clean yapmanız öneriliyor arkadaşlar. Ben daha önceden yaptığım için tekrardan yapmama gerek yok. Permanent e, seçeneğini tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bu permanent seçeneği de e, kalıcı bir şekilde spoof atıyor. Yani bilgisayarımızı yeniden başlattığımızda spooflanmış seriyaller karşımızda oluyor. Ee, eğer bunu tiklemezsem bilgisayarımı yeniden başlattığımda eski seriallerime döneceğim. Ve bu da Valorant için geçerli olmuyor arkadaşlar. Valorant bildiğiniz gibi e, bilgisayar açılırken şöyle Vanguard şeklinde çalıştığı için e, geçersiz oluyor. O yüzden permanent'ı tiklemeniz öneriliyor bilgisayarınız açılırken spoof yapması için. Spoof'a basıyoruz. Birkaç saniye bekliyoruz burada arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir yüklenme ekranına gönderdi bizi. Bu yüklenme ekranının e, geçmesini bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yüklenme başarılı bir şekilde gerçekleşti ve karşımıza bir ekran çıktı. Konsol ekranı gibi. O da işte arka planda indirmeleri, spoofer'ı vesaire yapıyor. Ve gördüğünüz gibi bir e, uyarı yazısı geldi. Bu yazıda diyor ki e, işlemler başarıyla gerçekleşti. Lütfen bilgisayarını yeniden başlat diyor. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi seriallerimiz yeşile döndü ve değiştiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu geriye sararsanız eğer buradaki seriallerin değiştiğini görebilirsiniz. Seriallerimiz değiştikten sonra işlemlerimiz çok basit. Bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Şöyle bilgisayarımızı yeniden başlatıp geleceğiz arkadaşlar. Ee, eğer burada değişmeyen serialiniz varsa buradaki çevrim içi yazan destek kısmına ulaşıyorsunuz arkadaşlar ve buraya sorununuz hakkında destek almak için yazınızı yazabiliyorsunuz. E, mesai saatleri içerisinde sizlere geri dönüş sağlıyorlar arkadaşlar. Unutmayın, e, destek alabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde, dilediğiniz gibi hangi paketi alırsanız alın ücretsiz destek alıyorsunuz. Şimdi bilgisayarımızı yeniden başlatıp gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle e, oyunun güncel sürümü olduğunu da anlayabilirsiniz. Şöyle oyuna güncelleme gelmiş. Versiyon seksen nokta sıfır sıfır, sizler de zaten e, Spoofer'ın güncel olduğunu anlayabilirsiniz. Hesap bilgilerimizi giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girişimizi başarılı bir şekilde sağladık. Ee, sizler de bu şekilde VAN yüz elli iki, Val beş gibi hatalarınızı kaldırmak istiyorsanız çok doğru yerdesiniz. Kesinlikle ve kesinlikle bu videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Açıklama kısmında linkleri koyacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.